Amerika Birleşik Devletleri artık resmen Noel tatiline girmiş durumda, ancak gündemden düşmeyen tabii ki de ilk madde koronavirüsle mücadelede rakamlar hızlıca artmaya devam ediyor. Ülke genelinde vaka sayısı on sekiz nokta altı milyona ulaştı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise üç yüz otuz bine yaklaşıyor diyebiliriz. Ancak şu an için en çok konuşulan konu ise koronavirüs yardım paketinin ne zaman onaylanabileceği konusu. Hatırlayacaksınız, hafta başı kongreden bu paket, yardım paketi halihazırda onaylanarak geçmişti. Yalnızca Başkan Donald Trump'ın imzası gerekiyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde bu yardım paketine yönelik pek çok farklı itirazda bulundu. Özellikle de doğrudan Amerikan vatandaşlarına yapılacak nakit yardımının altı yüz dolarlık miktardan iki bin dolara çıkarılması için bir girişimde bulunmuştu. Ancak kendi partisi Cumhuriyetçiler bile bu miktarın artırılmasına itiraz etti diyebiliriz. Bunun yanı sıra Trump'ın yaptığı diğer eleştirilere bakacak olursak pakete dahil edilen bir takım yabancı ülkelere yardım miktarlarında değişiklik konusuysa bazı cumhuriyetçiler tarafından destekleniyor. Ancak bu da Demokrat Parti muhalefet tarafından engelleniyor diyebiliriz. Yani açıkça görünen şu ki Trump'ın yaptığı itirazların e, hepsi kongre tarafından karşılanamayacak gibi görünüyor. En son yapılan açıklama doğrultusunda Temsilciler Meclisi Başkanı Demokrat Nancy Pelosi, Amerikalılara ödemelerin artırılması için pazartesi günü yeniden bir oylama yapılacağını belirtti. Ancak söz konusu oylamanın sonucu ne zaman bunun yeni bir kanun tasarısı olarak Donald Trump'ın önüne gelebileceği ve Amerikan vatandaşlarına yardım paketinin ne zaman kabul edilebileceği pek çok açıdan belirsizliğini koruyor. Diğer önemli bir gündem maddesi ise Trump'ın artık görevindeki son birkaç hafta içerisinde son anda aldığı özel af kararları. Tam yirmi kişi için özel af kararı çıkardı geçtiğimiz hafta içerisinde. Aralarında bir yandan Rusya'nın iki bin on altı seçimlerine müdahale ettiğine dair açılan soruşturmalarda suçlu bulunan kişiler yer alıyor. Bir yandan da iki bin yedi yılında Bağdat'ta yerel halkın öldürülmesinden sorumlu tutulan bir takım özel güvenlikçiler bulunuyor. Bunlara ek olarak da ayrıca beş kişinin cezalarında da indirim kararı alındı. Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının görevi bırakmadan önce bu tarz af kararı almaları aslında çok alışılmadık bir durum değil. E, genellikle de e, haksız bir muameleye maruz kaldığı düşünülen kişiler için e, veriliyor bu özel karar başkanlık yetkisi doğrultusunda. E, ancak Trump özelinden bakacak olursak daha ziyade kendisine yakın olan kesimden, e, hatta yakınları veya hatta dostları arasından e, seçtiği kişilere bu e, af kararını çıkarttığını söylemek mümkün. Daha önceleri Trump'ın kendi aile üyeleri, avukatı Rudy Giuliani ve hatta kendisi için de bu tarz bir özel af çıkartabileceği yönünde bir takım iddialar vardı, söylentiler de bunlar. Şimdilik bu tarz bir karar alınmadı diyebiliriz. Yine de önümüzdeki süreçte Trump'ın başkanlık sonrasında özellikle de kendini pek çok yasal sürecin içinde bulabileceğini tahmin etmek çok da güç değil. E, af kararı çıkarılan isimlere biraz daha yakından bakacak olursak arasında Cumhuriyetçi Parti'den eski yetkililer olduğunu görüyoruz. Örneğin e, eski Kaliforniya Temsilciler Üyesi Duncan Hunter e, seçim kampanyasına gelen e, bazı bağışları e, aralarında kızının doğum günü partisinde olduğu özel harcamalar için e, kullandığını e, biliyoruz. Bu suçla tam on bir ay e, hapis cezası almıştı. Yine Cumhuriyetçi Parti içerisinden e, bu kez New York'u temsil eden e, bir Temsilciler Meclisi üyesi Chris Collins yer alıyor. E, O da küçük bir ilaç firmasının yaptığı e, denemelerin başarısız olduğunu e, öğrendiğini e, oğluna ve başkalarına haber vererek borsada sekiz yüz bin dolarlık bir para kaybetmelerinin önüne geçmiş oldu. Bu suçtan ötürü de tam iki yıl iki ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Bunlar af alanlar, Trump'ın kendi partisinden isimler arasında. Ayrıca eski Temsilciler Meclisi Texas üyesi Steve Stockman'in de cezasında farklı bir soruşturmadan aldığı cezada da indirime gidildiği söylendi. Trump aynı zamanda Rusya soruşturmasına dahil olan bazı kişiler için de af kararı çıkarttı. Bunlardan birisi de iki bin on altı seçim kampanyası danışmanlarından George Papadopoulos oldu. Rusya soruşturmasını yürüten özel yetkili savcı Robert Mueller'a yalan ifade vermekten tam otuz gün hapis cezası alan avukat Alex van der Zwaan da Başkan Trump tarafından yine affedilenler arasına girdi. Trump Rusya soruşturmasından iki kişiyi daha affederek bu soruşturmaya karşı bu zamana kadar sürdürdüğü aslında net tavrını bu şekilde de ortaya koymuş oldu. Özellikle de soruşturmaya dahil olan eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Flynn ve danışmanı, hatta yakın dostu olarak görülen Roger Stone'un da e, affedilenler arasına geçtiğimiz haftalarda alınmış olmasını da e, buna katacak olursak Trump'ın Rusya soruşturmasından neredeyse hiçbir e, suçlu e, bırakmadığını, e, çoğuna af kararı verdiğini e, söylemek mümkün. E, son önemli bir olay da e, yine e, af kararına dahil edilenler arasında özellikle de yoğun tartışmalara sebep olan e, Blackwater özel şirketinin e, dört çalışanını ilgilendiriyordu. E, bunlar iki bin yedi yılında Bağdat'ta e, onlarca Iraklı sivilin ölümüne sebep olmuştu. E, söz konusu özel güvenlikçiler e, başkent Bağdat'taki Nisur Meydanı'nda halkın üzerine ateş e, açmış ve on yedi Iraklı sivilin hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. E, Blackwater şirketinin e, Irak'taki çalışma izni bu süreçten sonra da e, askıya alınmıştı. Ancak e, söz konusu korumalar otomatik silahlar, keskin nişancılar, el bombalarıyla e, müdahalede bulunmuşlardı olay yerinde. E, savunma avukatları ise meydandan geçen e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı konvoyunu e, koruyan koruma güvenliklerinin bir pusuya düşürüldüklerini ve saldırıya uğradıklarını e, iddia etmişlerdi. E, bu süreçte e, aralarından üçü otuzar yıl hapis cezasına çarptırılmış, dördüncüsü ise ömür boyu hapis cezası almıştı. E, bu şirkete ait korumaların e, affedilmesi için uzunca bir süredir bir e, lobi grubu aslında çalışmalarını sürdürüyordu. E, bu da başarıya e, ulaşmış gibi e, görünüyor. Ancak özellikle de e, Başkan Trump'ın e, bu kararı sosyal medyada çok ciddi eleştirilere neden oldu diyebiliriz. E, İnsan Hakları İzleme Örgütü eski yöneticisi Sarah Leah Whitson e, şimdilerde Arap Dünyası için Şimdi Demokrasi Derneği'nin direktörlüğünü e, yürütüyor. Örneğin e, kendisinin e, Twitter'dan yaptığı e, bir açıklamada e, iki bin yedi yılında e, o olayda ölmüş olan Iraklı Ali isimli bir çocuğun e, fotoğrafıyla bir e, mesaj paylaştığını görüyoruz. E, Whitson e, fotoğrafın altına e, bu Ali dokuz yaşındayken Trump'ın bugün affettiği Blackwater çalışanları tarafından öldürüldü. Ali için adalet yok ama bizler neden bizden nefret ediyorlar diye sormaya devam edelim diyerek e, bu paylaşımı yaptı. E, sosyal medyadan da bu kararı halihazırda tepkili olan pek çok kişi tarafından paylaşım aldı.
C R I Türk.